Merhaba sevgili arkadaşlarım. 2021 Aralık ayı Yay burcuna hoş geldiniz hepiniz. Bu ay özellikle hangi konularda, nerede, hangi tarihlerde nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl zorlandığımız konularda doğru hedefleri yakalamak adına, hayallerimizi gerçekleştirmek adına ruhen ve fiziksel olarak kendimizi nasıl şifalandıracağız? Hangi konularda daha çok şifalandırma yönüne gideceğimiz adına sizlere bilgilendirmek adına bu videomu hazırladım. Evet efendim, yükseleni Yay burcu olan arkadaşlarım, 4 Aralık'ta zaten sizin ekseninizde 12 derecede bir güneş tutulması yaşadık. Yeni ay sizde, Merkür sizde. İletişim konuları, 3. eviniz çok önemli. Kasım ayı birazcık ruhsal olarak takıntılarımız ve alışkanlıklarımız adına zorlandığımız bir dönemdi. Gizli düşmanlıklarımızla karşılaştık. Hala da bize iyi gelmeyen insanları elemediysek bu ay birçok kişiyi hayatımızdan çıkaracağız. Ve bunun yanında da sağlık konularında çok yargılandınız Kasım ayında. Sağlık konularında ve beslenme, düzenli beslenme, düzenli planlı çalışma ve artı ilişkiler konusunda, iletişimimiz konusunda bu ay birazcık dikkat edeceğiz. Ama geçen aya göre daha rahat, daha iyi kendimizi ifade edeceğimiz bir dönemdeyiz. Az konuşup, öz konuşup doğru zamanı yakalamak çok önemli. İlişkiler adında da iyi gitmeyen ilişkilerimizi masaya yatıracağız. Eğer bunun kurtarılacak bir dönem durumu varsa, ha ben abla o kadar kötü değil benim ilişkim, ben nasıl toparlayabilirim derseniz, bunu tabii ki konuşarak, her şey konuşarak, iletişimler çok önemli. Kendimizi ifade etmemiz çok önemli. Tabii ki bunları kendimizi ifade ederken öfkelenmemek, doğru zamanı yakalamak, geçmişi irdelememek, sürekli geçmişi önümüze getirirsek önümüzde hiçbir şeyi göremeyiz. Geçmişin hiçbirimize faydası yok. Sizler bu ay biraz geçmişle şimdiki dönemin arasında biraz sıkışacaksınız. Gel gitler yaşayacaksınız. Tabii ki kendimizi hepimiz sorguluyoruz. Biraz kendinizle bir iç savaş yaşayacaksınız. İyi gitmeyen ilişkiler bu dönemde Aralık ayında artık net kararları alıp sonlanma yoluna gideceksiniz.
Bazı konular huzursuzsanız, ilişkiniz şifaya getirmiyorsa, evlilikte olsun, partnerinizle o ilgili konular olsun, bunları da artık net bir karar alacaksınız. Bir tarafta sonlanma, bir tarafta başlangıçlarımız söz konusu hepimiz için. Farklı bir döneme, değişime açık olanlara var. Birçok şeyi fark edeceksiniz kendinizde. Hobileriniz, bunun yanında sosyal medya ile ilgili internet üzerinden bir takım çalışmalar sürdürenler artık daha kazançlı ve daha hedeflerini yakalamak adına çok çalışacaksınız. Kimileriniz iş değişimi yapacak. Kimileriniz arkadaş gruplarınızda ayıklama yapacaksınız. Yani Aralık ayı artık ayıklanıp arınma döneminiz ve korkularınızı, kaygılarınızı yenmek adına nerede, neyden hoşlanıyorsunuz? Bunun yanında ticari anlamda iyi gitmeyen bir takım işlerinizi farklı yöne doğru götürmek. Parasal konularda çok dikkatli olmanız gereken bir dönem. Borç verme, borç alma şu dönemlerde hayırlı değil. Aldanılmalara açıkız çünkü vicdanlısınız, çok merhametlisiniz, el açıklığınız çok fazla. Bu konularda artık biraz kendinizi frenlemeniz gerektiğini göreceksiniz. Ayın 18'inden sonra zaten bir yay, pardon, İkizler Burcu'nda bir dolunayımız var 27 derecede. Burada artık bazı konuların kapanması, geçmişte üzüldüğünüz, sıkıldığınız, kendi iç dünyanızda sorguladığınız konularda artık kararlar alacaksınız. Bir kararı almak da bir değişimdir. Bir şeylerin farkına varmak da değişimdir. Bu da bir değişime açık olduğunuzun işaretidir efendim. Ve 18'inden sonra bazı konular, geçmişle ilgili konular tekrar masaya gelecek. Ailevi konular, yakın akrabalıklarla, kuzenlerle ilgili konularımız gündeme gelecek. Sağlık konularında beslenmenize daha kendinize odaklı olacaksınız. Dikkat edeceksiniz. Planlı yaşama, programlı yaşama, düzenli yatma, düzenli sağlıklı beslenme, spor, bu konulara yönelip kişisel bakımınız ve kendinizle ilgili daha çok ilgileneceğiniz bir dönem. Finansal konularda dikkat edeceğiz 18 Aralık'tan sonra. 19 Aralık'ta dediğim gibi bir dolunayımız var. 27 derecede gezegenleri yakın olan arkadaşlarımız daha çok etki alacak tabii ki bu dolunayda. Geçmiş dönemlerden bazı borçlar haznesi, bankalar, krediler, unuttuğumuz borçlar veya alamadığımız paralar, bunlar gündeme gelip Bu konulara odaklı olacağız. Aile içerisinde de artık bazı kararlar alınıp ve birlikteliği olanlarda üst seviyeye getirecek olan arkadaşlarımız 18 Aralık'a kadar ilişkilerinde ileriye yönelik söz, nişan, nikah konuları gündemde. Bunun yanında daha henüz bu kararı varmadıysanız acele etmeyin derim. 19 Aralık'tan sonra bazı konularımız geriden gelecek. Bazı aldığımız kararların sonra bize pişmanlık getirmesi de söz konusu. Özellikle ticaret konusu olsun, projeler olsun veya iş anlaşmaları, bu konularda sözleşmelere, imzalık olaylara dikkat edeceğiz. Sonra Ocak ayının sonundan sonra pişman olabiliriz. İlk bakışta bize cazip gelen işlerin sonradan cazip olmadığını, hata yaptığımızı düşünebiliriz. Onun için hızlı kararlar almıyoruz. Yeni kararlar, özellikle 19 Aralık'tan sonra yeni kararlar almıyoruz. Geçmiş dönemde başvurduğumuz konular, daha önce olmayan işlerin veya hangi konu olursa, eğitim konusu olsun, geçmiş dönemde adım attığımız konuda sonuç alamadıysak ortada kalan konuların gündeme gelmesi söz konusu. Bu konular üzerinde odaklı olacağız. 19 Aralık'tan sonra dediğim gibi yeni hiçbir şeye başlamıyoruz, yeni karar almıyoruz. Çünkü Ocak ayında farklı düşünceler, daha bir gerçekçi olma. Oğlak Burcu'nda da zaten Venüs Retrosu var. Bu retroda tabii ki geçmiş dönemlerdeki konuları getiriyor. Onun için önceliğimiz yeni konular değil, 19 Aralık'tan sonra tamamlayamadığımız ortada kalan ilişkiler olsun, ticaret olsun, eğitim konuları, sağlık konuları ile ilgili konulara eğilimli olacağız. Bu tarihlerde dikkate alırsanız ben de size elimden geldiği kadar yardımcı olmuş olurum. 2022 daha hayırlı gireceğiz inşallah. Hep birlikte sağlıklı, neşeli, huzurlu yıllar girmek adına hepinize hoşça kalın diyorum. Seneye de görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.